Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bisiklet parkur obby oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bu arada güzel bir haberim var. Roblox e, Türkiye'ye bir e, şirket gibi bir şey açmış arkadaşlar. Ee, yani Roblox açılabilir bu arada bu sene. Artık bilmiyorum. Neyse şimdi sizler parkur. Bu arada bugün iki video çekecektim. Ee, az önce şamarma videosu çektim. Şimdi de parkur obby çekiyoruz arkadaşlar. Galiba önce e, bunu yayınlayabilirim. Şamarmayı da bilmiyorum. Yayınladığımda görürsünüz zaten. Şimdi bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bize destek verin. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Bayağıdır oynamıyorduk parkur obby falan. O zaman oynayalım. Evet. Şimdi başlıyoruz başlıyoruz. Oh my god, oh my god. Oh. Ay. Devam ediyoruz. Güzel geldik arkadaşlar. Allah arkadaşlar. Allah. Yetişemiyorum. Dur bak şimdi biri gelecek. Allah, bunlar nasıl geçiyor be? Allah bismillah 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 bismillah. Düşme düşme düşme. Düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim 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 düş. <gasps> Arkadaşlar düşüyordum. Evet, devam ediyoruz. Aa, bura kolaydı. Çok da zor değil. Uh, uh. Of, bura beni çok zorluyor. Bura beni çok zorluyor. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle kameramı şöyle çekiyorum. Hoppa. Hoppa. Uf, çok sakat. Aşırı sakat, aşırı sakat, aşırı sakat. Abo. Yani ben bu kadar sakat oynuyorsam buna yıldız versem, vermedim arkadaşlar. Abi bak, hayır hayır hayır. Bro o kadar zor ki arkadaşlar, ben cidden var ya. Durun durun durun. Hadi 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 hadi. Oy, çok iyi geldim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan gidiyorum. Bismillah bismillah Allah. Dur. Ay geliyor. Uh, çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Ay bismillah. Düşmeyeyim de aman. Düşecek gibi. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Düşme Elif, düşme düşme. Ah, düşmedim. Düşmedim, düşmedim, düşmeyeceğim, düşmeyeceğim, düşmeyeceğim. Allah çok zordu. Allah. Hayır, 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 hayır. Çok sinirlendim. Bir dakika, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Acele etmeyeceğim, acele etmeyeceğim, cem cem. Etmedim, etmeyeceğim. Arkadaşlar ya bu ne ya, zorlandım. Hayır, hayır.
Hayır. Dur. Yavaş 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 yavaş. Hayır ya. Hayır. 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 Allah. Hayır. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Hayır. Ya bu ne ya? Ölüp ölüp duruyorum. Vallahi uyuz oldum. on yedinci seviyedeyiz bu arada. yetmiş birde bitiyormuş arkadaşlar. Ay bismillah. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Uf, çok iyiydik. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle Allah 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 Allah. Uf, arkadaşlar aşırı zor. Hayır. Abi şaka mısın? Şaka mısın? Hayır. Ben am. Sakin ol Elif. Sakin. Aynen. Aynen. Ve geçtim. Kendi başarımlarımla. Evet arkadaş. Oo. Arkadaşlar bir internet kopukluğu oldu da şimdi düzelttik onu. Ya şaka mısın? Şaka mısın? Evet arkadaşlar, şimdik. Yavaş yavaş. Ay ben sakin sakin oynayacağım bu oyunu. Çok strateji bir şekilde oynayacağım. Kazanacağım. Şimdi geldik. Buraya yine geldik. Evet arkadaşlar, şimdi buradan gidiyorum. Gidemiyorum. Ölüyorum. Ölüyorum ben arkadaşlar burada. Bura bir tık zor ya. Hayır hayır hayır. Hayır vallahi ölmek istemiyorum. Devam devam, hızlı hızlı. Hadi bunu bitirmem gerekiyor arkadaşlar. Hayır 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 hayır. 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 Arkadaşlar çıldırmak üzereyim. Burası o kadar zor ki şu an. Bas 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 Elif bas. Uf. Şu an var ya. What is this? Allah. Tamam. Hadi yirmi beşteyiz bu arada. Hayır. Uf, tamam. Sakinim. Tamam. Hayır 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 hayır. Evet. Oh tamam. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle zigzaglar çizeceğim ama bayağı bir zorlaştı. Bu parkurlar aşırı zor ya. Benim önceki oynadıklarım da zordu galiba. Hayır. Ölmeden bitirmek istiyorum. Ölmeden bitirmek istiyorum dedikten sonra ölen ben. Şimdi. Hayır hayır vallahi.
Evet arkadaşlar. Şimdi aa, şöyle gidiyorum. Arkadaşlar bir anda bir gözüm bir yanıyor. Evet arkadaşlar şimdi buradan böyle gidiyoruz. Ee, reklam. Arkadaşlar siz de gıcık oluyor musunuz? Böyle oyun oynarken reklam girip girip durmasına ben aşırı gıcık oluyorum. Neyse devam ediyorum. Arkadaşlar bitirmek istiyorum ben bugün bu bölümü falan ya. Şöyle evet şöyle şöyle şöyle. Hadi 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 hadi. Hay! Ucundan var ya, bir ucundan döndüm. Hayır abi. Arkadaşlar oraya geçtim ben bu arada. Çünkü orası çok... İşte bak ben sinirleniyorum. Neden sinirlendiğimi işte bu kadar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hayır. Hayır! Abi şaka mı? Geçemiyorum. Gittikçe zorlaşmış parkurlar. Oh tamam. Sakin, sakin, sakin. Şöyle güzelce ne bir oyna. Yes, yes. Bak güzel oynuyorum. Arkadaşlar size soruyorum. Sizce ben güzel oynuyor muyum? Gerçekten. Ee, bilmiyorum, bir tık zorlandığım kısımlar oluyor. Bir şey söyleyeyim mi? Bu tarz parkurlar ee, hiç kolay oynamıyorum bu arada arkadaşlar. Zor. Yani kolay da bir tık kolaydı ya. Ben düşüp düşüp durduğum için yani artık bilemiyorum nasıl olur. Bence bu parkur herkese göre kolaydır diye düşünüyorum. Ya bana göre de kolay da ben bir tık zorlandım. Yani düşüp düşüp duruyorum dengemi kaybedip. Olsun ama. Ee, bu parkuru bitiririz. Bu arada şu an otuz beşinci otuz üç ya da otuz beşinci e, kısımdayız. yetmiş bire kadar, yetmiş bire oynadıktan sonra oyunumuzu bitireceğiz arkadaşlar, parkurumuzu. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Bunlar var. Hayır. Düşmeyeceğim ya. Hayır! Hayır düşmeyeceğim deyip düşen ben. Allah'tan buradan başlatıyor. Bir dakika. Hızlan hızlan Elif. Hadi hoppa. Tamam. Buradan da güzel gidersem. Buradan da güzel gidersem. Bir tık zor. Bir tık zor arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Şöyle devam ediyorum. Oh çok iyi gidiyoruz. otuz dokuzdayız. Her an bitebilir arkadaşlar. Allah'ım. Ya gitsene gitsene ya gitsene. Ay. Uyuz oldum.
Hoppa. Orada düşseydim var ya o kadar çok sinirlenirdim ki arkadaşlar. Düşmedim ama düşmedim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir yerdeyim. Hadi benim şey basıyor. Ha. Bassın. Hızlıyım. Hızlı hızlı gidip bitirmeye çalışacağım. Ay salak gibi düşme. Hızlı hızlı gideceğim arkadaşlar. Hızlı hızlı. Ha, bitirdim. Doğal olarak arkadaşlar geçtim ve o kısmı bitirdim. Şu anda kırk iki ya da kırk üçüncü ile kırk ikinci level'dayız arkadaşlar. yetmiş bire kadardı. Yani yarısına gelmek üzereyiz. Ee, yarısına gelmek üzereyiz. Şimdi devam edeceğim. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Çok güzel oynayacağız şimdi. Burada bir de şey yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan şöyle çıkıyorum. Ba yani bu sefer geçeceğim. Gerçek. Evet arkadaşlar. kırk dört kırk dört. Yani bir zahmet bitsin artık. Değil mi arkadaşlar? Bir zahmet bitsin. Allah'ım ya Rabbim. Hayır diyeyim, ölmeyeyim. Vallahi ölmedim. Gördünüz değil mi nasıl oynadım? Hadi hadi geç, hadi geç, hadi. Oo tamam tamam. Tamam, ben bu sefer var ya, bu sefer çok iyi geçeceğimi düşünmüştüm. Evet arkadaşlar, şimdiki devam ediyoruz. Burada kemikli bir yer vardı. Şimdiki. Evet, güzel bir şekilde. Hayır, düşme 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 düşme. Düşmeyirim, düşmeyirim, düşmeyirim. Hadi şöyle dön. Allah. Oo. Şöyle öyle güzel geçtim ki var ya. Evet arkadaşlar, devam ediyorum şu anda. Bak işte, bak işte ben ne? Allah aşkına arkadaşlar, sinirlenenler var mı? Böyle oyunları oynayan sinirlen. <coughs> Valla son kez, son iki, son üç kez deneyeceğim. Olmazsa var ya ben oyunu oynamayacağım. Gerçekten de çok sinirlendim. Hadi hadi hadi. Yok. Yok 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 yok. Yok arkadaşlar, son kez deniyorum. Yoksa benden günah. Ha, geçtim. Son kez deneyeyim dediğimde arkadaşlar geç şey olmuş oluyorum.
Evet. Güzel. Hızlı hızlı oynayıp geçmek, bitirmek istiyorum arkadaşlar. Yani iyi olur diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bu sefer böyle Ay! Düştüm. Bak ben çıldırmayayım da kim çıldırsın? Allah ne olur sonlara doğru gidiyorum. Lütfen bak. Öl öldür, öl öldür yani ne ki? Bismillahirrahmanirrahim. Woo, yeah! Arkadaşlar o kadar sinirlendim ki şu an. Uf, ben geçmiş miyim? Ne ara geçtim ben ya? Allah Allah. Ben niye kafam vurup vurup sinirlenmeyeceğim. Çok sinirliyim. Ya ne biçim oynuyorsun? Dursana. Hele şükür. Hele bin şükür yani. Arkadaşlar galiba elli sekizinci level'dayız. Bilmiyorum. Hayır, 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 hayır. Son kez deniyorum. Sonra oynamayacağım arkadaşlar. Son kez dediğimde de kazanmam. Peki. Evet arkadaşlar. Devam ediyor. elli dokuzuncu seviye, seviyedeymişiz biz. Hayır. Abi bak. Geçemeyince sinirleniyorum ya. Son kez deneyeceğim ya. Aa! Çıldıracağım şimdi. Hayır. Ölmeyeceğim lan. Ölmeyeceğim. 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 Ve ölmedim. Gördünüz. Evet arkadaşlar, <laughs> devam ediyoruz. Bir tık sinirlendim. Çok kötü sinirlendim. Hadi artık şu oyunu bitirmek istiyorum. Hadi. Abi. Gider misin? Kapan, kapan. Bak işte, bak işte, yapma bunu işte, yapma. Evet arkadaşlar, oyuna devam ediyorum. Eğer bir daha düşersen senin bak gitmiyor bak, gitmiyor bak ben of, bitirmek istiyorum bir an önce oyunu ya. Bu da dönüyor, bir şeyler yapıyor. Abi bak kesin ben buralarda öleceğim ha.
Öyle mi? Tamam, ölmedim, ölmedim. Ölmediysem tamam. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şimdi buradan böyle hızlı bir şekilde gidiyorum. Ya bir an önce ha oyunu bitirdik mi? Vallahi bitirdim oyunu. Durun şuradan şeyi de alayım. Oyunu bitirdim arkadaşlar. Oyunu bitirdim. Gerçekten de bitirdim. Şu an aşırı mutlu. Videomuzu beğenip abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda aşırı sinirlenmiş olabilirim. Çünkü bir de reklamlar da girip girip durduğu için. Neyse, sizleri kocaman öpüyorum. Like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı ve bize destek vermeyi unutmayın. Sizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.